Milli Ekonomi kanalından, MEK TV'den yeniden merhabalar değerli izleyiciler. 16 Mayıs Salı gününde sabah saatlerindeyiz. Şu anda yine saatlerimiz 10.45'i gösterirken bu saat dilimindeki değerli konuğumu sizlere takdim etmek istiyorum. Ekonomi yazarı Sayın Nazlı Sarp yayınımıza hoş geldiniz. Nazlı Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş buldum Nurdem Hanım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkürler. Nazlı Hanım, siz de başlığı görüyorsunuz zaten, biliyoruz ve ben de ilgiyle takip ediyorum zaten sizin her pazartesi yazılarınızı Dünya Gazetesi'nde. İşte bu anlamda da dünkü yazınızdan esinlenerek bu başlığı kullandım. Affınıza sığınıyorum. Özellikle belirttiniz ki gerçekten güzel bir konu. Türkiye seçim sonuçlarında sosyal medya ne kadar etkili diye, etkin diye sordunuz ve bu anlamda da yazınızı paylaştınız Dünya Gazetesi'nde dünkü sayısında. Şimdi neler söylersiniz bu konuyla ilgili bir girelim. Zaten sonrasında seçimlerin ikinci tura kaldığı ile ilgili de piyasaları konuşacağız. Buyurun.
Nurdem Hanım, öncelikle nezaketiniz için çok teşekkür ederim. Bu yazıyı tabii ki seçimden önce hafta sonu ancak kaleme alabildim. O anda hiçbir şey belli değildi. Ertesi günde gittik, vatandaşlık görevimizi yaptık, oylarımızı verdik.
Evet.
Ancak seçim öncesinden hemen 2-3 gün öncesinde olan bir gelişme biliyorsunuz. Aslında şu anda evet, aynen.
Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesi.
Seçim sonuçlarının da önemli ölçüde değişimine bile yol açtı. Hani farkındaysak. Aslında bunu dile getirmeye çalıştım. Sosyal medyada yani seçimlere yönelik algının oluşturulması aslında tüm dünyada var. Hatta bununla ilgili çeşitli biliyorsunuz belgeseller çekildi. Netflix'te biliyorsunuz bir belgesel vardı. Ardından işte kitaplar yazıldı. Bununla ilgili olarak bizim Sinan Aral hocamızın biliyorsunuz MIT'de profesördür kendisi.
Evet.
Çok önemli bir eseri var. Esasında 2020 yılında çıkmıştı. Onu birazcık tanıtmaya çalıştım. Tabii ki bu bir kitap tanıtımı yazısı değildi. O yüzden çok detaylı şekilde anlatmadım. Ancak esasında kendisi de makalelerinde ve kitabında bu tarz konulara çok önemli düzeyde yer veriyor. Zira özellikle son 10 yıldır biliyorsunuz tüm dünyada sosyal medya kullanımının çok yaygınlaşması ve burada kullanılan algoritmalar biliyorsunuz nasıl işlediğini esasında bizim verilerimizden hareket ediyor. Bizim verilerimizi topluyor ve bu veriler nihayetinde yine bize bu verileri işleyerek belirli bir algoritma eşliğinde, yapay zeka eşliğinde sunuyor. Ancak bu konu biliyorsunuz son yıllarda ChatGPT'nin de biliyorsunuz çıkmasıyla beraber başlayan tartışmalarla biraz alevlendi ama öncesinde de vardı. Sonuçta bir takım güvenlik riskleri de oluşturuyor. Nedir bunlar dersek, sosyal medya platformlarında özellikle çok önemli düzeyde dezenformasyon olduğuna biz şahit oluyoruz. Nedir dezenformasyon? Sonuçta insanların yanlış ve farklı şekilde bilgilendirilmesi.
Böyle bilgilerle dolu bir dünyada yaşıyoruz artık. Yani küçücük bir telefonun içerisinde bir dünyamız var kendimize ait. Ve bu dünya içerisinde bize servis edilen neyse aslında biz onu alıyoruz.
Şöyle diyebilir miyiz Nazlı Hanım, sözünüzü kesiyorum, hoş görün lütfen.
Estağfurullah.
Şimdi evet, sosyal medya çağındayız, dijital çağdayız, dezenformasyonla mücadele de ediyoruz. Bu şeye benzer mi? Şimdi algı operasyonları yapılıyor ya, bu kavramla beraber bir algı operasyonu oluyor. Geçmişe dönecek olursak, ben de o dönemi kapsadığım için bir Z kuşağı, Y kuşağı değilim. Ben de geçmiş dönemleri kapsadığım için artık 40'ı devirdik, geçip gidiyoruz.
Maşallah.
Dolayısıyla o zaman da mesela hani bir mahalle kenarında ya da ne bileyim bir arkadaş ortamında dedikodu olurdu. Yine bir algı yaratılmaya çalışırdı. Sadece internet ortamında olmazdı. Şimdi geldiğimiz çağ zaten internet olduğu için onun değişik bir versiyonunu da diyebilir miyiz?
Tabii kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Bu tabii ki sizin bahsettiğiniz çok küçük düzeyde bir grup örneği. Şöyle düşünmek lazım.
Tabii tabii, evet.
Bunu tabii ki çok daha geniş gruplara, çok daha geniş halk kitlelerine ve çok hızlı bir biçimde servis edebiliyor bugünkü teknolojiyle sosyal medya ortamı. Ancak öyle bir dizayn ediliyor ki, öyle bir algoritma arkasında işliyor ki biz sonuçta neyi beğenirsek ya da nelere ilgi gösterirsek onları daha fazla bizim önümüze çıkartıyor.
Tabii.
Aslında bu bir pazarlama anlayışından hareket etmiş. Ancak daha sonra bu algoritmalar tabii ki çok tehlikeli düzeyde kullanılabilecek teknolojiye ulaştı. Yani bugün günümüzde ve ChatGPT'nin aslında en temeldeki eleştirisi nedir? Yanlış bilgiyi, manipülatif bilgiyi insanlara doğru bilgiymiş gibi servis edilmesinin yarattığı risk, değil mi? Bu aslında dünyanın hatta yok oluşuna kadar uzanan bir riski barındırıyor. Keza seçimler sonuçta çok önemli toplumsal hareketler. Sonuçta insanların kendilerini nasıl yöneteceği, nasıl bir sistem içerisinde yaşamak istediğine dair şeylerini, isteklerini belirten bir durum. Böyle bir durumda da böyle yoğun manipülatif ve dezenformasyonla dolu bir dünya ile karşılaşınca ister istemez tabii ki bu seçimlerin sonuçlarına da sirayet ediyor. Biz de yakın zamanda Sayın İncem'in örneği esasında buna çok önemli bir delil olarak sunulabilir. Hatta ben bunun araştırılmasını da bilim insanlarından özellikle rica ediyorum. Hatta kendim de bu araştırmaya katkı vermek isterim. Eğer böyle bir araştırma yapmak isteyen bir hocamız olursa, tabii ki seçimlerin nihayete ermesinden sonra, ikinci turun da nihayete ermesinden sonra.
Evet.
Şimdi aslında seçimdeki durumları biraz konuşabiliriz sizinle buradan hareketle. Bu arada özür dilerim, şunu söylemeyi unuttum.
Şimdi evet. Buyurun.
Yazımı da zaten öyle bitirmiştim. Şimdi hak, hukuk, özgürlük, adalet dediğimiz kavram aslında toplumdan topluma, kişiden kişiye değişen, yani göreceli bir kavram olmamalı. Sonuçta herkes için geçerli olmalı. Dolayısıyla baktık ki biz bundan sonraki olay yaşandığında da yine toplum her şeyde olduğu gibi ikiye bölündü. Bir kutuplaşma var biliyorsunuz.
Ben burada tabii ki bunu Türk demokrasisi açısından üzücü buluyorum Sayın İnce'nin karşılaşmış olduğu durumu.
Evet.
Çünkü herkesin başına gelebilir. Yani bugün belki İnce'yi desteklemeyen bir cenahtan herhangi birinin başına da gelebilir. Dolayısıyla aslında amaç bu tarz şeyleri desteklememek, dezenformasyondan, manipülasyonlardan mümkün olduğu kadar kaçınmak, kendimizi koruma altına almak olmalı diye düşünüyorum.
Evet. Nazlı Hanım, şimdi piyasalara geleceğim, özellikle soracağım bunu size.
Hı hı.
İkinci tura seçim kaldı, Cumhurbaşkanlığı seçimi, ama sizin de yine ben takip ettiğimde serzenişte bulunduğunuz, haklı olarak hepimizin de iyi insanların serzenişte bulunduğu bir durum vardı ki gerçekten depremzedelerimizin üzerinden hakaretler aldı başını gitti. Çok acı bir durum. İnsanlar yaptıkları iyilikleri bu şekilde benim partime, benim desteklediğime oy vermiyorsan deyip oradaki insanlarımızı o kadar acı çekmesine rağmen hala acı çekiyorlar. Yakınlarının evlerini kaybettiler. Vatanları uğruna başka yerlere göç ettiler. Bu kadar kötü cümlelerin de sarf edilmesi gerçekten çok acı. Neler söylersiniz ki zaten Cumhuriyet Başsavcılığı da resen soruşturma başlattı onlar hakkında.
Evet, biliyorsunuz ben aslında çok fazla siyasi yorum yapmayı seven birisi değilimdir. Ancak artık burada dayanamadım. Çünkü sosyal medyada hemen seçimlerin işte ikinci tura kalacağının anlaşılması üzerine öyle şeyler gördüm ki, paylaşımlar gördüm ki kendimi tutamadım ve aslında yazımla beraber böyle bir paylaşım yapmak durumunda kaldım.
Hı hı. Hı hı.
Burada rastlamayanlar için açıklayacak olursak eğer, yine belli bir kesim ne yazık ki işte deprem bölgesindeki insanlar için üzüldüklerini, yardım yaptıklarını, ancak onların işte istedikleri partiye o bölgeden fazla oy çıkmadığı için buna pişman olduklarını çeşitli meşreple diyeyim.
Evet.
Yani hani biz burada <laughs> bunu aslında çok şey ifade ediyoruz.
Ben burada telaffuz edemiyorum. Onlar yazmaya utanmadılar mı acaba?
Ne yazık ki, evet ne yazık ki çok üzücü.
Yani onların sözlerini telaffuz etmeye utanıyorum yani onların adına.
Çok üzücü. Aslında hani belirli bir şeyi de bu gösteriyor.
Çok üzücü.
Hani böyle hep zeka tartışması var ya şu anda, biraz değil, yoğun bir şekilde hem düşük zeka örneği de diyebilirim ben.
Hı hı. Hı hı.
Yani buna inanan, bu şekilde bu şeyi satın alan kişilere de gerçekten buradan seslenmek isterim. Yani nereyi desteklerseniz destekleyin. Sizin istediğiniz oy verilmemiş olabilir, o olabilir, bu olabilir. Yani zaten hani burada önemli olan bu değil. Burada biz hani herhangi bir futbol maçında değiliz. <laughs> Bir takımın işte holiganı değiliz, amigosu değiliz.
Tabii ki.
Burada bizim memleketimiz söz konusu ve memleketimiz çok acı, çok büyük bir gerçek ile yüzleşti ki bu deprem felaketiydi. Hatta asrın felaketiydi.
Hı hı.
Buradaki insanlara tabii ki ilk zamanlar, daha sonrasında da isyan edenler oldu ki ben bunu yazılarımda da hep depremle ilgili yazılarda bu insanların çok haklı olduğunu, bu tepkilerin çok haklı tepkiler olduğunu, hatta çok sert dile getirilse bile bizim bunları, ya özellikle de devletin bunları hoşgörüyle karşılaması gerektiğini ifade ettim, vurguladım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü insanız. Yani insanın canı yandığı zaman, gerçekten başına büyük şeyler geldiği zaman tepkileri de çok farklılaşabiliyor.
Velhasılı kelam, yani burada bir bölge burada bir partiyi desteklemiş olabilir. Diğer bölge bir başka partiyi desteklemiş olabilir. Siz birisine yardım etmiş olabilirsiniz. Zaten yardım şöyle bir şeydir. Yani hani deniliyor ya, bir elin verdiğini diğer el görmemeli baktığınızda.
Tabii, tabii, tabii.
Yani siz bir insana onun görüşü için ya da ondan elde edeceğiniz herhangi bir çıkar için yardım zaten etmemelisiniz.
Hı hı.
Sonuç itibariyle yardım haksızlık.
Şimdi bir yani o sözleri söyleyen ve yardım edenler için söylüyorum.
Evet.
Bir önemi, ehemmiyeti kalmadı bence yaptıkları yardımların.
Evet. Kalmadı. Çok üzücü. Yani oradaki insanın için de çok üzücü.
Yani samimi değil, inandırıcı değil.
Yani o insanların sonuçta bir onuru var. Yani insanlar sonuçta <laughs> yani size birisi yardım etti diye siz bütün karakterinizi ona göre zaten şekillendiremezsiniz.
Tabii ki. Hı hı, hı hı.
Bu insanlık onuruna aykırı bir şeydir. Dolayısıyla bunlardan bir an evvel vazgeçilmesinde hayır var. Yani bunları kim paylaşıyorsa da bir şekilde en azından ne diyeyim, Allah onlara akıl fikir versin diyeceğim.
Hı hı hı.
Yani bakın bu cezalandırmakla falan da olacak bir şey değil.
Evet.
Yani umarım toplumumuzda hepimiz belirli bir şey sahibi oluruz.
Evet, aynen öyle.
Nasıl diyeyim ben? Düşünce sahibi oluruz. Gerçekten bazı şeyleri mantığımızı kullanarak yaklaşalım. Yani böyle sürü psikolojisiyle bazı şeylere yaklaşmamalıyız.
Hı hı.
Birkaç arkadaşımla konuştum farklı görüşlerde. Ya onlarda bile böyle bir şey gördüm. Bir kızgınlık. Ama nasıl olur? İşte o kadar şikayet ediyorlardı. İşte bir anda falan dedim, yani şikayet edebilir. Belki şu anda da çok şikayetçidir. Yani önemli olan bu değil ki, yani sonuçta bu <laughs> neyse kapatalım bence bu konuyu çünkü ben gerçekten sinirleniyorum.
Evet, evet, gerçekten çok acı bir durum. Bu insanlıktan geçiyor. Hangi partiye, neye oy verirseniz oyun, sadece parti değil, neyi savunursanız savunun, hangi dini, hangi dili, hangi ırkı, önemli olan insanlıktır.
Evet, evet yani.
Adı üstünde yardım, bunun da amacına uygun olarak dediğiniz gibi bir elin verdiğini diğer el görmez zaten. Üstelik bunu da böyle gün yüzüne çıkararak kötü cümlelerle de sarf etmek gerçekten insanlığa yakışmayacak davranışlar. Allah akıl fikir versin, kalplerine ferahlık versin diyoruz. Şimdi piyasalarımıza dönecek olursak Nazlı Hanım, evet dün YSK Başkanı Ahmet Yener açıkladı. Dedi ki hiçbir Cumhurbaşkanı adayı bu sonuca ulaşamadı, kazanamadı dedi. Yani %50 artı barajını geçemedi. Dolayısıyla da ikinci tura işaret edildi. 19 Mayıs'ta da zaten resmi gazetede artık bu resmi sonuçlar yayınlanacak. Yani YSK'dan gelecek. İkinci tura gidiyoruz. 28 Mayıs Pazar gününde bir seçim daha bekliyor bizi. Artık iki kişiyi göreceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Cumhurbaşkanı adayı, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu yarışacaklar. Neler söylersiniz? Piyasalardaki belirsizlikler devam ediyor mu, edecek mi? 28 Mayıs nasıl bir sürece tanıklık edecek?
Evet. Hatırlarsanız sizinle önceki programlardan bir tanesinde şunu konuşmuştuk. Hani seçimden sonraki ekonomi senaryolarını konuşurken esasında şu çok gözden kaçırılıyor demiştim.
Hı.
Hani seçimler ikinci tura da kalabilir. Sonuçta hep sanki seçim ilk turda bitecekmiş gibi bir senaryo değerlendirmesi ağırlıktaydı.
Hı hı hı. Tabii.
Ve nitekim öyle de oldu. İkinci tura.
Ki aslında onun değerlendirmesinde de Türkiye ilk kez böyle bir şeye tanık olacak, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
O yüzden herhalde insanlar beklemiyorlardı. Olsun, her şeyin bir ilki varmış.
Doğru.
<laughs>
Doğru. Ve demokrasi açısından da gerçekten aslında insanımız da yani çok güzel bir sınav verdi baktığınızda. Çok yüksek katılımlı bir seçim oldu.
Hı hı.
Ve ziyadesinde de işte böyle ikinci tura bırakmaya karar vermiş durumda.
Hı hı.
Sonuçta bu demokrasi açısından güzel bir kazanım. Şimdi şöyle, tabii ki piyasalar zaten seçim öncesinde biliyorsunuz çok hareketlenmişti.
Hı hı.
Özellikle işte sene başından bu yana zaten borsanın performansı iyi değildi, düşme yönündeydi. Ancak son 1-2 hafta kala böyle bir sanki şey oldu, piyasalarda bir yabancı girişi yaşandı biliyorsunuz. Dolayısıyla bu yabancı girişi de özellikle işte BIST 30 yani büyük firmalara, güçlü firmalara, bankalar gibi, holdingler gibi, işte gıda perakendecileri gibi bunlara yöneldi.
Hı hı. Hı hı.
Fakat ardından ikinci tura kalınmasıyla beraber bundan şimdi çıkış var. Buna biraz eşlik eden yerli de var. Esasında tabii en büyük hareketlenme Sayın İnce'nin adaylıktan çekildiğini açıklamasıyla olmuştu. Çünkü bu piyasada adeta işte Millet İttifakı'nın zaferi olarak fiyatlanmıştı.
Hı hı.
Ona göre biz borsada bu hareketi gördük. Ama ondan öncesinde biliyorsunuz bir düşüş eğilimi vardı. Keza dövizde çok ciddi bir döviz talebinde artış olduğunu biz konuşuyorduk yine sizinle.
Hı hı.
Tabii bu kat be kat artmış bir biçimde devam ediyor. Daha önce de ifade etmiştik zaten işte bu ikinci tura kalma olasılığı bu 14-15 günlük günü zamanı iyice volatil hale getirecek piyasalar tarafından diye.
Hı hı.
Bu da tabii ki bir takım veriler açısından olumsuzluk göstergesi.
Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz kurda bir açılmış makas söz konusuydu. Özellikle işte serbest piyasa ile bankalar arasında yine bankaların alım satım makasında çok ciddi düzeyde açılmış bir makas vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bu makasın biraz daha biz açıldığını görüyoruz ve göreceğiz bu süreç, bu zaman zarfı içerisinde.
Hı hı.
Bununla ilgili hatta Merkez Bankası da bir takım tedbirler alma yolunda. Hatta dün galiba böyle bir şey yayınlandı. Menkul kıymet tutma zorunluluğunda bir takım değişiklikler, ilaveler yapıldı.
Hı hı.
Şöyle ki kredi kartı harcamalarında, nakit avans çekimlerinde bankalara ilave ve kuyum harcamalarında yani altın ve mücevherat alımlarında bankalara ilave %30 menkul kıymet alım durumu getirildi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu nedir? Neyi ifade ediyor? Esasında yine bizim bildiğimiz, pratikte yaşadığımız bir durum vardı. Krediler biliyorsunuz takip ediliyordu ve özellikle bununla ilgili yine menkul kıymet tutma gibi zorunluluğu vardı. Yine bununla ilgili düzenlemeler vardı. Ancak kredi kartı faiz oranları bunlara göre oldukça düşük kalmıştı. Politika faizine endeksli neredeyse.
Hı hı.
Dolayısıyla da kişiler işte altının Ve dövizin artış kaydedeceğini öngörerek böyle bir tahmine, ki böyle bir algıda yaratıldı biliyorsunuz seçimler dolayısıyla, nakit çekimi yapıp işte altın alabiliyorlar, döviz alabiliyorlar. Açıkçası Merkez Bankası da buna engel oluşturmak için böylesine bir düzenleme yaptı. Bundan sonra ne olacak? Tabii ki bankalar iki tercih arasında gidip gelecek. Ya kredi kartlarının nakit limitlerini düşürecekler, buna bir kısıt getirecekler veyahut da menkul kıymet, yani hazine bonosu alma yönünde bir tercihte bulunacaklar. Bu böyle bir durum. Zaten son zamanlarda biliyorsunuz son bir, bir buçuk yılda bankalar üzerinde liralaşma kapsamında özellikle çok ciddi düzenlemeler yapıldı. Hatta açıkçası Merkez Bankası döviz kontrollerini banka bilançoları üzerinden yaptı. Bunlar neydi hatırlayacak olursak eğer, hem mevduat tarafında liralaşma %60 ve üzeri liralaşmayı işte desteklemek babında menkul kıymet tutma zorunluluğu vardı. Hem de kredi tarafında belli bir ticari kredilerde belli bir oranın üzerine çıkılarak kredi tahsis edilmesi durumunda yine menkul kıymet arttırma, tutma zorunluluğu getirilmişti. Tüm bunlarla ve selektif kredi uygulamalarıyla işte bireysel krediler ve ticari krediler arasında bir takım düzenlemeler yapılmasıyla bankalar üzerinde biz yoğunluklu bir BDDK ve TCMB tarafından yapılmış düzenleme olduğunu görmekteyiz. Bu da açıkçası piyasaları biraz daha serbest piyasayla, yani işte o kapalı çarşı dediğimiz tarafla bankalar arasındaki makası açma yönünde bir etki yaratıyor. Ve piyasalarda açıkçası dövize olan talebin biraz baskılanmasını, gecikmesini beraberinde getiriyor. Şimdi tabii bütün bu olumsuzlukların bu 14 gün zarfında şekillenmesi de seçimi alacak kesimi açısından hem enflasyon bakımından hem ertelenmiş döviz talebi bakımından hem de bütçe açıkları bakımından önemli düzeyde bir takım zorluklar getirecek.
Evet.
Yani açıkçası bu iyi olmadı. İlk turda keşke sonuçlansaydı ama biz 14 gün boyunca piyasadaki bu volatil hareketleri göreceğiz. Özellikle borsada işte zaman gelecek, işte bir algı oluşacak, bir tarafın kazanacağı yönünde borsa yükselecek veya borsa düşecek. Yabancıların da bu anlamda yine bu 14 günü ben beklemeye alarak geçireceklerini düşünüyorum.
Evet. Nazlı Hanım, şunu da sormak istiyorum. Şimdi yine tabii ki Cumhurbaşkanlığı seçimleri evet ikinci turuna kaldı 28 Mayıs ama öte yandan baktığımızda milletvekili seçimleri netice kazandı. Ve dolayısıyla da milletvekili seçiminde Cumhur İttifakı çoğunluğu sağlarken yeni kabinede görev alacak ekonomi ekibi 5 yıllık ekonomi eylem planı uygulamaya alacakmış. Ve Türkiye üst gelir grubuna taşımayı hedefleyen %5,5 büyüme 1,5 trilyon dolarlık milli gelir, 16 bin dolarlık kişi başı gelir düzeyine ulaştıracak güçlü adımlar da devreye girecek. Hangi isimler olacak bekleyeceğiz, göreceğiz. Böyle bir açıklamada geldi açıkçası, hazine güçlendirilecek diye.
Şimdi zaten aslında bugün itibariyle biliyorsunuz iki tarafında tekrardan propaganda yapma dönemi başladı.
Burada tabii ki bakacağız, göreceğiz neyi öne çıkartacaklar. Aslında yapılacaklar yapıldı, söylenecekler söylendi. Bundan sonra aslında oluşan denge, işte yine biz şeye geliyoruz. İnce olayı ve Sinan Oğan kısmına burada gelmek durumundayız. İsterseniz bunlarla ilgili biraz konuşalım. Hani olasılıklar nelerdir diye.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Estağfurullah. Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi Cumhur İttifakı'nın milletvekili sayısı diğer ittifaka göre daha fazla.
Hı hı.
Ancak tabii ki geçmişteki milletvekili sayısının da altında bu arada.
Evet, evet.
Şimdi burada kazananlar ve kaybedenler olarak bir takım şeyler yapılıyor, değerlendirmeler yapılıyor.
Hı hı hı.
Burada aslında kim kazandı dersek öncelikli olarak bir kere Cumhur İttifakı'nda MHP'nin yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin önemli düzeyde bir oyunda yükseliş gördük.
Evet.
Keza bu beklenen bir durumda esasında.
Yeniden Refah Partisi de aslında bir şahlanış yaşıyor.
Yeniden Refah Partisi'nin bir çıkışını gördük. Bu da bir başarıdır sonuç itibariyle.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar aslında şey partiler, yani belirli bir ideolojiyle hareket eden partiler ve belirli bir şeyi var, kemik oyu var.
Evet.
Dolayısıyla onun da o şekilde çıkış yapması böyle bir şey gösterdi.
Hı hı hı. Tabii.
Diğer taraftan AK Parti'nin oylarında bir miktar azalış olduğunu gördük ki bu gayet normal. Çünkü 20 yıl düşünün bir ülkeyi yönetmişsiniz ve üstüne üstlük son dönemde işte küresel etkilerle ve yine içerideki etkilerden kaynaklanan bir takım nedenlerle ekonomide oldukça kötü bir tablo. Yani geçmişe göre değerlendirildiğinde işte çok yüksek enflasyon vesaire gibi oldukça çalkantılı zor bir ekonomi durumu, atlatılmış çok büyük bir deprem, yüzyılın afeti.
Hı hı hı. Hı hı.
Düşünün böyle bir durumda aslında yine de tabii ki düşmesi çok normal. Hatta bence bu oyu alması bile şu anda büyük bir başarıdır. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Evet, kesinlikle. Hı
Yani hani şaşılacak bir şey gibi çoğu tarafından aslında görülmesi gereken ve incelenmesi gereken bir vakıdır.
hı hı.
Çünkü biliyorsunuz yani normalde bir hükümet gelir, bir dönem ya da iki dönem işte geçmişte gördüğümüz gibi iktidarda olur. İşte bir şeyde kriz durumunda derhal o hükümetin biz geçmişte değiştiğini görmüştük.
Hı hı.
Diğer ülkelerde de keza öyle.
Hı hı.
Mesela Trump geldi, bir pandemi oldu. Pandemi neticesinde Biden'a teslim etti.
Hı hı.
Şimdi Biden'ın tekrar 2024'te seçimler var.
Evet.
Yani olup olamayacağı belirsiz. Dolayısıyla hani gerçekten bu hükümetin bu da büyük ciddi anlamda bir başarısı. Diğer taraftan karşı tarafa baktığımızda karşı tarafta da önemli düzeyde.
Hı hı.
Yani aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kemik bir oyu var. Aynı oyu aldığını görüyoruz. Ancak içerisinde 5 parti bulunuyordu.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla bu partilerin aslında hiçbir katkı yapmadığını görmekteyiz. Hatta milletvekili sayısında da oldukça yüksek düzeyde bir milletvekilinin verilmiş olması sebebiyle de milletvekili açısından bayağı ciddi bir kayıp içerisinde.
Hı hı hı. Kesinlikle.
Yine Yeşil Sol Parti'ye baktığımızda aslında HDP'nin biliyorsunuz normal şartlarda potansiyel Kürt oyu da düşünüldüğünde beklenenin altında bir oy aldığını görmekteyiz. Bu da aslında görülmesi gereken bir gerçek bu durumda. Burada baktığımızda işte en çok şaşırılan, en çok dikkatleri çeken Sinan Oğan'ın 5.07 oyu.
Evet.
Dolayısıyla tabii ki burada büyük olasılıkla yani Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmiş olmasının getirdiği bir oy geçişi var. Tabii kesin olarak bunu bilmiyoruz ama sonuç itibariyle çünkü buradaki dinamiklere bakmak lazım. Yani böyle bir kesim neden oluştu öncelikle. Şimdi İnce'ye bakarsak İnce biliyorsunuz Halk Partisi'nin aslında çok eski bir siyasetçi, oradan gelen.
Tabii. Tabii.
Ancak son zamanlarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki büyük değişim nedeniyle bir takım rahatsızlıklar duyarak ayrılıyor. Ardından da bir parti kuruyor.
Hı hı.
Ve ağırlıklı olarak İnce'nin aslında sosyal medyada tanındığını ve gençler tarafından, Z kuşağı tarafından desteklendiğini biz başlarda görmüştük. Ancak ardından başlatılan bu dezenformasyon ve manipülasyon gerçeği bir noktadan sonra oylarının düşmesini de beraberine getirdi.
Hı hı.
Ve o esnada çok konforlu bir alanda Sinan Oğan'ın Ata İttifakı'nın da bir yükselişe geçtiğini biz gördük. Şimdi kendisi neydi? Sonuç itibariyle Atatürkçü, Cumhuriyetçi ve üniter devlet ilkesinden taviz vermeyen bir kişiydi.
Hı hı.
Ki dili geçmiş zaman kullanıyorum çünkü adaylıktan çekildi artık.
Evet.
Şimdi Sinan Oğan'a, Sayın Sinan Oğan'a baktığımızda, şimdi Sinan Oğan da aslında ülkücü hareketten gelen, ardından işte ülkücü hareketten işte kopan bir kişi. Bu kesim aslında yoğun milliyetçi bir kesim, ancak şöyle bir milliyetçi, laik milliyetçi kesim. Yani burada hani bir biliyorsunuz muhafazakar milliyetçiler var, bir laik milliyetçiler var.
Hı hı hı. Hı. Yani Atatürkçülük ve milliyetçilik kavramlarını zaten iç içe kullanan bir kişi.
Atatürkçülük ve milliyetçilik ve bir takım işte aynen. Şimdi aslında bu sosyolojiye bakıp görmek lazım. Yani burada bakınız şu anda seçimlerin ikinci tura kalmasını ve oyların bu şekilde şekillenmesini beraberinde getiren çok önemli sosyolojik bir gerçek var. Bu da aslında MHP'nin, başta Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhur İttifakı'na dahil olmasıyla beraber bütün bu taşları harekete geçirmesi. Yani nedir biliyorsunuz? Normal şartlarda MHP de Atatürkçü milliyetçi çizgide bir partidir ve bu şekilde ödün vermez. Çok, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonra ikinci köklü partidir Türkiye'de ve belli bir tabanı vardır. Zaman zaman bu taban çok azalır ama zaman zaman da şimdi gördüğümüz gibi çok yükselebilir.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi kendisi aslında Cumhur İttifakı'na ne zaman ki dahil oldu, o zaman Türkiye'deki ülkücü ve milliyetçi kesimin biz bölünmeye başladığını gördük. Önce kimle gördük? Meral Akşener'le. İYİ Parti'nin kurulmasıyla gördük.
Evet.
Ancak İYİ Parti içerisinde bir sürü işte milliyetçinin şeyiyle çıkışıyla son zamanlarda daha böyle liberal bir parti görünümüne dönüştü ki bu da aslında oylarındaki kaybı gösteriyor.
Hı hı.
Çünkü sonuçta
Zaten insanımız, vatandaşımız güven ve istikrar konusunda hep o kelimeleri savunurlar. Çok da inandırıcı gelmedi herhalde. Belki de düşüşler de bu yüzden kaynaklandı.
şimdi ama aslında şimdi bundan sonra şekillenecek durumda aslında Sinan Oğan'ın partisinin, Sinan Oğan'ın kendisinin belirleyici olduğu söyleniliyor ya. Şimdi bununla ilgili birkaç önemli kelam etmek istiyorum. Buradaki olay nedir?
Tabii.
Bunu işte biraz geçmişe bakarak değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bir defa öncelikle İYİ Parti, ardından da biliyorsunuz Sinan Oğan'ın Milliyetçi Halk Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nden kopmasıyla Ardından da işte diğer partinin Zafer Partisi'nin kurulmasıyla, Ümit Özdağ, Sayın Ümit Özdağ'ın partisinin kurulmasıyla aslında belirli bir oluşum başladı.
Hı hı.
Şimdi neden bu partiler bölündü diye bakarsak burada esasında tek bir gerçek var.
Hı hı.
O da terör.
Hı hı.
Yani PKK gerçeği.
Evet.
Çünkü burada Milliyetçi Hareket Partisi'ne aslında Cumhur İttifakı ile bir ittifak, yani onun içerisine girmesiyle bir tepki duyuldu.
Hı hı.
Ve bu tepki de aslında şu andaki AK Parti'den kaynaklanmıyor. Tam tersi, şu anda AK Parti aslında çok yoğun biçimde, en yoğun şekilde terörle mücadele veren bir iktidar görünümünde ve bunun için hatta ciddi tepki bile aldı.
Hı hı.
Belki de hani Millet İttifakı'nın oyunun bu kadar yüksek çıkması, HDP'nin yani Yeşil Sol Parti'nin bu kadar destek vermesinin sebebi de burada yatıyor.
Hı hı.
Şu anda çok güçlü düzeyde terörle bir mücadele var.
Evet.
Ancak geçmişte biliyorsunuz bir açılım süreci yaşandı. İşte bütün her şey orada koptu.
Hı hı. Hı hı.
Baktığınızda. Yani ülkücü hareketin bölünmesinin, milliyetçi hareketin bölünmesinin altında yatan sebep bu.
Hı hı.
Şimdi Ata İttifakı, yani Ata İttifakı'nın sonuçta bu iki şeyden, adaydan birini desteklemesi durumuna bakacak olursak aynen öyle.
Evet. Hı hı. Evet, toparlayalım mı Nazlı Hanım? <laughs> Sizi de çok yordum, kusura bakmayın. Buyurun.
Yani burada işte ben her iki tarafı da desteklemesinin zor olacağını düşünüyorum. Son sözüm bu olsun. Çünkü burada biliyorsunuz kendisi de kırmızı çizgilerini söyledi.
Estağfurullah.
Her iki tarafta da, bir tarafta işte Yeşil Sol Parti, diğer tarafta da Hüdapar söylenecektir.
Hı hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu iki taraf açısından biraz mantıklı gözükmüyor ama biz tabii bakarak göreceğiz. Kendisi fikrini açıklayacakmış.
Evet, Nazlı Hanım, biz bu konuyu sizinle çok konuşacağız belli ki.
Ne olacağına bakacağız.
28 Mayıs'a kadar devam ediyor gerçekten seçim süreci.
Tamam. Peki.
Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar işlerinizde, sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Evet değerli izleyiciler, bu saat diliminde de ekonomi yazarı Sayın Nazlı Sarp'la beraber yine özellikle seçime değinerek, piyasalara da değinerek tabii ki güncellemelerimizi yaptık, değerlendirmelerini yaptı Nazlı Hanım. Kendi köşe yazısından da alıntılayarak özellikle Dünya Gazetesi'nde onu da belirtelim. Her pazartesi Nazlı Sarp'ın yazıları yine ekonomiye dair öncelikle ön plana çıkan yazılarını sizlerle, okurlarla buluşturuyor. Şimdi bir ara verelim, sonrasında Türkiye'nin seçim programında değerli enerji uzmanımız Muzaffer Yosmaoğlu ile beraber olacağız. MEK TV'de bir ara.